Almanya'nın Dortmund şehrinde faaliyetlerini yürüten Dortmund Türk Eğitim Merkezi'nin yerleşkesinde, 13 Haziran 2023 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Essen Eğitim Ataşeliği himayesinde, Dortmund Türk Eğitim Merkezi'nin organizesi ile düzenlenen anma programıyla, Türk halk aşık geleneğinin önemli şair ve bestecilerinden olan Aşık Veysel Şatıroğlu, ölümünün 50. yılında türküleri ve şiirleri ile anıldı.
Babası Karacaahmet, oğlunun diğer çocuklarla oynayamadığını görünce ona kendini oyalasın diye bir bağlama almıştı. Bağlamayı ilk olarak babasının arkadaşı Çamşıhılı Ali'den öğrenen Aşık Veysel, ilk zamanlar başka ozanların türkülerini, 40 yaşlarına doğru da kendi eserlerini seslendirmeye başladı.
Düzenlenen programa Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın, Muavin Konsoloslardan Efsane Tatar, Emre Öngel, Essen Başkonsolosluğu Eğitim Ataşesi Sabri Yolcu, Din Hizmetleri Ataşesi İbrahim Halil Karaman, çevre şehirlerden bazı öğretmenler, sivil toplum kuruluşlarının yöneticileri ve üyeleri katıldı.
Aşık Veysel Şatıroğlu'nun vefatının 50. yıl dönümü vesilesiyle hazırladığımız Aşık Veysel'i anma programımıza hoş geldiniz. Programımıza başlamadan önce sizlere Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve vatan uğruna canlarını feda etmiş aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Dortmund Türk Eğitim Merkezi Müdürü Gül Mehmet Akkaya'yı selamlama konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
2023 yılı UNESCO tarafından tüm dünyada ilan edilen Aşık Veysel Yılı münasebetiyle yapacağımız anma gecesini teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aşık geleneğimizi Son büyük temsilcisi olan Aşık Veysel, şair olmakla birlikte toprak adamı, üretici ve bir köylüdür. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi, yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövmeyince kıt verdi, benim sadık yarim kara topraktır der. Aşık Veysel çok şakacı bir mizaca sahiptir. Onun gözlerinin görmemesi sorun değildir. Tam tersine bu durumu çevresini espri konusu eder, başından geçen bir olayı anlatırken yalan söylüyorsam iki gözüm kör olsun diyerek gülümseyen birisidir. Bir gün aşıklarla birlikte Amasya'ya giderken yanında bulunan Aşık Kul Ahmet, Aşık Veysel'e dönerek "Aşık, görüyor musun Ferhat'ın Şirin için deldiği dağları?" O da der ki tabii ki görüyorum, sen beni kör mü sandın der. Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü UNESCO tarafından 2023 yılı barış, hoşgörü, vatanseverlik, sevgi, yaşama sevinci ve doğaya olan bağlılığı anlatan şiirleri nedeniyle tüm dünyada ilan ettiği değerimiz Aşık Veysel'in bizim de iyi anlamamız ve anlatmamız gerektiğine inanıyorum. Bu vesileyle Aşık Veysel'i rahmet ve minnetle anıyorum. Sizlere de tekrar hoş geldiniz diyor, iyi seyirler diliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosluğu Eğitim Ataşesi Sayın Sabri Yolcu Beyefendi'yi selamlama konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Vatan sevgisini içten duyanlar, sıdkı ile çalışır benimseyerek, milletine, ulusuna uyanlar, demez neme lazım, neyime gerek. Her ferdin hakkı var, bizimdir vatan, babamız, dedemiz döktüler alkan. Hudut boylarında can verip yatan, saygıyla anarız şehit diyerek. Sayın Başkonsolosum, Sayın Konsolos muavinlerim, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Aşık Veysel'in vefatının 50. yıl dönümü nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı ile UNESCO tarafından 2023 yılı Aşık Veysel Yılı olarak ilan edildi. Aşık Veysel hayatı uzun ince bir yola benzetmiş ve bu yolculuk 50 yıl önce son bulmuştur. Hayatı tüm sadeliğiyle, sazıyla resmeden, gönül gözüyle görüp yüreğiyle söyleyen halk ozanı Aşık Veysel, eserlerinde sevgi, saygı, birlik, beraberlik, vatanseverlik, kardeşlik vurgusu yapmıştır. Halk ozanımız Aşık Veysel'i vefatının 50. yıl dönümünde rahmetle ve minnetle yad ederken programda emeği geçenlere teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosu Sayın Taylan Özgür Aydın Beyefendileri günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çocukluğumuzdan beri, küçüklüğümüzden beri büyüdüğümüz, bildiğimiz halk ozanımız Aşık Veysel'i bu vesileyle burada anıyor olmaktan, onu burada hatırlıyor olmaktan ayrıca mutluluk ve şeref duyuyorum. Tabii Gül Mehmet hocamızın, Sabri hocamızın yaptığı konuşmalarla, burada icra edilecek programlarla biz Aşık Veysel'i sadece anmak değil, onu anlamak üzere, onu bize sunduğu vizyonu almak üzere, anlamak üzere de aslında bir araya geliyoruz. Belki gözleri görmüyordu kendisinin ama gönül gözüyle gören bir özelliği vardı. Ve çağımızın aslında bir filozofu olarak aynı zamanda tanımlanır Aşık Veysel. O açıdan da ülkemizin bir değeri olması bakımından UNESCO'nun 2023 vesilesiyle Aşık Veysel yılı ilan etmiş olması vesilesiyle de dünyanın bir değeri olması bakımından bize onur verici bir unsur. Aldığım tabii bazı notlar vardı ama konuşmalarda değinildiği için şimdi tekrar etmenin bir lüzumu yok. Sadece burada özellikle değinmek istediğim Aşık Veysel'in gençliğinde, çocukluğunda ona bir değer veren, ona bir vizyon sunan, ona bir yol gösteren babasını ben bu vesileyle anmak isterim. Gerçekten zor durumda 7 yaşında görme yetisini kaybetmiş bir çocuğa bir vizyon, bir yol göstermek. Bu da aslında ne kadar öngörü sahibi bir babanın evladı olduğunu gösteriyor. Keza ona 40 yıl, 45 yıl eşlik etmiş eşi Gülizar Hanım. Onu da bu vesileyle anmak lazım. Aynı şekilde değerli büyüklerimizden Ahmet Kutsi Tecer'in de burada büyük emeği var. Aşık Veysel'in, halk kahramanımızın, halk ozanımızın elinden tutup ona yol gösterip bugünlere taşıyabiliyor. Ondaki o değeri, o cevheri görüyor. Hocamızın değindiği gibi, Sabri hocamızın da değindiği gibi hani 100 kelimeyle konuşanla 1000 kelime bilen arasında mutlaka farklar var ama Aşık Veysel bunu bize çok güzel gösteriyor. En az kelimeyle en çok anlamı yükleyebiliyor. O açılardan da açıkçası bizim çok kıymetli bir değerimiz olduğunu düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkonsolosumuza teşekkür ederiz. Değerli konuklarımız, türkülerimize, şiirlerimize geçmeden önce kısa bir ara vermek istiyoruz ve sizlere önce yemeğe davet ediyoruz. Buyurun.
Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir. Dostlar beni hatırlasın. Can kafeste durmaz uçar. Dünya bir han, konan göçer. Ay dolanır, yıllar geçer. Dostlar beni hatırlasın. Can bedenden ayrılacak. Tütmez baca, yanmaz ocak. Can kafeste durmaz uçar, dostlar beni hatırlasın. Selam olsun kucak kucak, dostlar beni hatırlasın. Ne gelsemdi, ne giderdim, günden güne arttı derdim. Garip kalır yerim yurdum, dostlar beni hatırlasın. Açar solar türlü çiçek, kimler gülmüş, kim gülecek? Murat yalan, ölüm gerçek, dostlar beni hatırlasın. Gün ikindi, akşam olur. Gör ki başa neler gelir. Veysel gider, adı kalır, dostlar beni hatırlasın.
Şimdi de eğitmenimiz Raz Dicle Melikoğlu'ndan Kara Toprak adlı türkünün önce hikayesini ardından türkünün seslendirilmesini dinliyoruz.
Veysel'in yaşadığı bölgede hiç meyve ağacı bulunmamasına rağmen o uğraşmış, çabalamış, köyünün etrafına her türlü meyve ağacını ekmiş ve büyütmüştür. Veysel bu ağaçları o insanlar için bırakmıştır. Hem öyle bir bahçe düşünün ki içinde elmadan kayısıya, kirazdan cevize kadar türlü türlü meyve ve çiçek olsun. Veysel kardeşlerinin yardımıyla bu bahçeyi yapmaya başladığı zaman köylüler, atalarımız bunca yıl böyle bir iş yapmamışlar. Yani şu kör adam onlardan daha mı iyi bilecek ki böyle bir işe kalkıştı demişlerdir. Ancak birkaç yıl sonra ağaçlar yetişmiş, meyve vermiş Bunu gören köylüler önceki dediklerini hatırlayıp utanmışlar ve bu defa o kör değilmiş, meğer kör olan bizmişiz diyerek Aşık Veysel'i kutlamışlardır. İşte böylesine uzağı görebilen bir insan da Aşık Veysel ve zihninde olan toprak, doğa ve canlılarla ilgili düşüncelerini şiirlerine de yansıtarak hem pratikte hem de sanatında bizlere aktarmıştır. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere ey yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Nice güzellere ey yar bağlandım kaldım. Nice güzellere ey yar bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Şaşar Veysel iş bu hale. Gah ağlayır, gahı güler. Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek için menzile gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Renkler ne, çiçekler ne, koku ne? Bir arama yaptım kendi kafamı. Görünen ne, gösteren ne, görgü ne? Çeşitli renkler, türlü görüşler. Hayal midir, rüya mıdır bu işler? Tatlı muhabbetler, güzel sevişler. Güzellik ne, sevda nedir, sevgi ne? Göz ile görülmez duyulan sesler. Nereden uyanıyor bizdeki hisler? Şekilsiz, gölgesiz canlar, nefesler. Duyulan ne, duyuran ne, duygu ne? Kimse bilmez dünya nasıl kurulmuş. Her cisme birer zerre verilmiş. Cümle varlık bir kuvvetten var olmuş. Gelen ne, giden ne, yol ne, yolcu ne? Herkese gizlidir bu sırrı hikmet. Her nesnede vardır bir tür ibret. Veysel'i söyletir bir büyük kuvvet. Söyleyen ne, söyleten ne, Tanrı ne? Teşekkür ederim.
Dünyada tükenmez murat var imiş, var imiş.
Efendim. Ne ağanı gördüm ne Murat gördüm sevdim. Ne ağanı gördüm ne Murat gördüm sevdim. Meşakkatin adın Murat koymuşlar, koymuşlar efendim. Dünyada ne lezzet ne bir tat gördüm sevdim. Dünyada ne lezzet ne bir tat gördüm sevdim.
Güzelliğin ol alem, güzelliğin ol alem, bu bendeki aşk olmasa eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki köşk olmasa eğlenecek yer bulamam, gönlümdeki aşk olmasa.
Bana bakabilir. Teşekkürler.